Merhaba dostlar, kitap severler, herkesi sevgiyle selamlıyorum. 2022 yılı gelecek mi? Hani bu pandeminin gölgesinde nasıl bir yeni yıla gireceğiz endişeleriyle dolu bir süreç geçirdik. Zannettik ki 2022 yılı bir elimize geçerse her şey çok güzel olacak. 2022 yılı elimizin içinde. Ocak ayını bitirdik. Ama nasıl bitirdiğimizi ben de doğrusu bilmiyorum. Bir iki gün sonra Ocak bitecek, Şubat'a gireceğiz. Şubat 2022'de hayat devam edecek. Yaza doğru adım adım ilerliyoruz. Ocak ayında İstanbul karlıydı, Türkiye karlıydı. Dünyanın her yerinde kış kendini hissettirdi ve biz kışın kitap okumayı seviyoruz. Benim Ocak ayım çok iyi geçmedi açıkçası. Onu Ocak ayı okunanlar videosunda birlikte konuşuruz. Ama Şubat ayımın çok iyi geçmesini istiyorum. 10 kitaplık bir liste hazırladım ve çok iyi kitaplar olduğunu düşünüyorum. Bu planları zaten bunun için yayınlıyorum. Hani belki siz de Şubat ayında ya da işte o ay içerisinde okumak istediklerinizi eklersiniz. Ama elbette benim de sizin okuduklarınızı öğrenmeye arzum var. Yani derler ya, sana karşı meylim var. Evet, öyle bir durumdayım. Siz de yoruma yazarsanız ben de listemi o şekilde tadil edebilirim. Yeni değişiklikler yapabilirim. Aa, ben bunu niye düşünmedim diyeceğim pek çok kitabı ekleyeceğinizi düşünüyorum. Hemen lafı çok fazla uzatmadan size çok güzel bir listeyle karşınıza geldiğimi söyleyebilirim. Kitapların arasında birlikte olmaya devam edeceğiz. Fakat lütfen çok teşekkürler, ilgi gösteriyorsunuz. Birlikte kitapları paylaşıyoruz. Ama eğer abone değilseniz, ilk defa karşılaşıyorsanız bu videolarla abone olmanızı rica ediyorum. Eğer beğenirseniz. Beğenmezseniz de geçip gitmeden önce niye beğenmediğinizi lütfen yoruma yazın ki belki bir daha gelişinizde sizi memnun edecek güzel bir video ile karşınıza çıkabiliriz. Çünkü kitaplar, hani birçok şey kendi içinde gizli kalınca, sizin olunca güzel ama kitaplar öyle değil. Paylaşılınca güzelleşiyor, büyüyor ve birbirimize anlattıklarımızla yazarların iç dünyalarından kaleme aldıkları, kağıda geçirdikleri şeylerin daha derin nüanslarını fark edebiliyoruz. İşte Şubat ayının 2022 yılının o 10 muhteşem kitabı. İlk kitabım Murakami'den İmkansızın Şarkısı'nı okumuştum. Çeşitli eleştirilerim vardı ama kitabı, Murakami'nin kalemini beğendim. O yüzden devam edeceğim. 2022 yılında Murakami'yi başka aylarda da göreceksiniz diye düşünüyorum benim okuma listelerimde ya da yorum videolarımda. Sahilde Kafka.
Bu kitaba artık başlamak istiyorum. Oldukça ilginç. Kafka Tamura 15 yaşına girdiği gün evden kaçar. Uzun zamandır planladığı bu kaçışın nedeni babasının yıllar önce dile getirdiği uğursuz kehanettir. Murakami gizemli bir dili olan ve o içselleştirdiğimiz şeylerin dışında hani beş duyumuzda algılayamadığımız şeyleri bize güzel anlatan yazarlardan bir tanesi. Sahilde Kafka, Şubat 2022'nin ilk kitabı. İkinci kitabı Everest Yayınları yayınlamış. 1998 yılında Planet ödülünü almış. 2000 yılında kitap yayınlanmış Türkiye'de. İsmi Küçük Sırlar. Benim böyle bir hazine sandığım var. Ben ona hazine sandığı diyorum. İçinden zaman zaman eskimiş kitapları çıkartıyorum. Çünkü kitaplar eğer güzelse, kaliteliyse hangi yıl basılmış olurlarsa olsunlar eskimiyorlar. Hatta kitabın eskisi caiz. Klasikler var değil mi? Yüzlerce yıl önce yazılmış. Dostoyevski okurken hala köhneleşmiş, küf kokuyor diyor muyuz? Demeyiz, diyemeyiz. Çünkü insan 500 yıl önce de aynı insan, 1000 yıl önce de aynı insan. Problemler, sorunlar hep aynı. Mutluluk kaynakları hep belli. Sadece elimizdeki aletler değişiyor. Şimdi video vardı. O zaman bir dönem işte halk ozanları kopuzlarıyla çalıp köylere gidip söylerlerdi. Ondan önce sözlü destanlarla hikayeler, menkıbeler anlatılırdı. Ama hepsi aslında aynı düzlemin içinde. Carmen Posadas'ın ödüllü kitabını Ayşe Seymen çevirisiyle Küçük Sırlar'ı okumak istiyorum. Bulursanız siz de bir bakın derim. Bir öykü yazmak için sarhoş olmak, bir kadınla yatmak, bir cinayet işlemek ya da saatte 200 kilometre hızla giden ölüme meydan okumak gerektiğine inanan kardeşinin yarım bıraktığı öyküyü yazmaya soyunan Kole, yaşamın ağırlığı ve hafifliğini bütünüyle şöyle bir cümleye yüklemek ister. Ölümün yarım bıraktığı bir kaderi tamamlamanın yolu var mıdır? Bakacağız. O ikinci kitabımdı. Üçüncü kitabımı hemen aldım. Can Yayınlarından çıkan 2007 yılında Nobel ödülü almış önemli dünyanın güçlü yazarlarından bir tanesi. Doris Lessing'in öykülerini okumak istiyorum. Jack Orkney'nin Günaha Çağrılışı. İçinde çok büyük bir sır barındıran evlilik, birbirlerini sevmeyi bir adım öteye götüren iki kardeş. Kedisinin getirdiği kuşlarla beslenen göçebe bir kadın, insanları büyük felaket için uyarmaya gelen dünya dışı varlıklar, insan uygarlığına özenen doğa dışı yaratıklar ve babasının ölümüyle kendisini bir anda kilisede bulan sosyalist Jack.
Birkaç tane de başlık okuyayım size kitabın içerisinden, böyle çokça başlık, çokça öykü var içinde. İzak Babel'e saygı, bakanlığın dışında diyalog, bir vaka tarihçesi için notlar, çeşmeden çıkan, gönderilmemiş bir aşk mektubu, müthiş. Merak edeceğinizi düşünüyorum. 2022 Şubat okuma planının 3 numarası da buydu. Camus'un çok fazla duyulmayan artık, yani bilinen elbette, Albert Camus olunca her şeyi biliniyor. Hiçbir şeysi gizli değil. Ama ne yazık ki popüler kitaplar, Wattpad kitapları, böyle biraz çerezlik kitaplar filan daha çok ön planda. YouTube'daki videoların pek çoğunda bu tip kitapları görüyorsunuz ve çok izleniyor. İyi kitapların izleyicisi çok fazla değil. Bizim kanalımız da çok fazla izleyiciden ziyade iyi kitapları izlemek isteyenlere açık bir kanal galiba. Evet, sıkıcı bir kanal değil. Renkli, her çeşitten kitabın yer aldığı bir kanal oluşturmaya çalışıyorum. Ama yani böyle vaktimizi ziyan edecek şeyler dışında kitapların da öneri olarak karşımızda olabileceği bir liste ya da bir videolar dizisi oluşturmak istiyorum. Albert Camus'un onun da az bilinen bir kitabı Sürgün ve Krallık. Çağımız Fransız yazarlarının en ünlülerinden biri olan Albert Camus, bu kitapta yer alan 6 öyküsüyle herhangi bir sav öne sürmek yerine anlam çıkarma işini okura bırakıyor. En zor işi bize bırakmış Camus. Camus zaten bizi biraz zorluyor, dürtüklüyor. 1994 yılında Varlık Yayınlarından çıkan nüshası. Ama büyük ihtimalle bu kitabın yeni baskıları da vardır diye düşünüyorum. Var mı yok mu bakamadım. Bakan olursa arkadaşlarımıza, bu videoyu izleyenlere de merak edenlere de yardımcı olmak açısından hangi yayın evinden çıktığını yoruma yazarsa sevinirim. Sürgün ve Krallık. Sıradaki kitabım bestseller diyorlar ya, yani en sevilenlerinden ama benim bestsellerlarımdan. Gerçi herkes de çok seviyor kitabı açıkçası. Birkaç kez okudum. Başka çevirilerden okudum. Fakat döndüm dolaştım, döndüm dolaştım. O çeviri hep böyle aklımda kaldığı için onu bulmak için uğraştım durdum. Ve sıkı durun, işte bakın kütüphane numarası şurada. Kitaplar çok pahalı, alamıyoruz. İşte buradan ücretsiz olarak veriyorlar. Belli bir süre sizde kalıyor. 15 gün sizde kalıyor. Sonra telefonla hiç kütüphaneye gitmeden 15 gün daha uzatabiliyorsunuz. Bir ay sizde kalıyor. Kültür Bakanlığı kütüphanelerinde ise onu internetten bile, hiç telefona bile gerek kalmadan uzatabiliyorsunuz. Şu numaraları artık hayatımızın içine biraz almalıyız. Mantıkut Tayr'ın Başka bir çevirisi, Cemal Aydın çevirisi. Bende Türk Edebiyatı Vakfı yayınlarından olanı var ama aynı çeviri yeni baskıları Sufi'den çıkıyor. Timaş'ın yan yayın evlerinden bir tanesi. Cemal Aydın çevirilerini özellikle tavsiye ediyorum. Çok duru, yalın ve o şiirsel gerçekliğini bozmadan metinleri ortaya çıkartıyor, Türkçe'ye çeviriyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten severek okuduğumuz kitapları Türkçe'de daha da orijinaline yakın çevirilerle bulabiliyoruz onun sayesinde. Bu kitabın esas ismi Mantıkut Tayr. Ama Cemal Aydın çevirisinin ismi Kuşların İlahisi. Çok güzel bir çeviri. Ben okumaya hafiften de başladım. Şöyle böyle 70. sayfaya geldim. Biliyorsunuz bu tasavvuf klasiği ama çok ötesinde yani. İnsanın mertebelerini anlatan, hani bir insan cesetten başlayıp insanı kamile, en sevilen, en iyi, en yani olması gereken duruma çıkmak için ruhunun hangi vadilerden, hangi aşamalardan geçtiğini anlatan bir eser. Kuşların İlahisinde ve bütün tasavvuf eserlerinde önce Allah'a hamd bölümü olur. Sonra peygamberimize, ardından işte peygamberimizin ashabına teşekkürler ya da işte şükran dileklerini bildiren bölümler olur. Bunda da var. Sonra da esas metne geçilir kuşlarla ilgili. Kuşların toplantısı mesela burada 69. sayfaya kadar, ama öndeki o bölümler de gerçekten çok aydınlatıcı, çok insanın içini ta kalbine kadar inen ayrıntıları barındıran bölümler. Feridüddin Attar'ın her şeyini çok seviyorum. Açık ve net. Çünkü hepsini çok özenerek yazmış ve tasavvuf edebiyatı dediğimiz ekolünde neredeyse en temelinde. Hani Dostoyevski Gogol için hepimiz Gogol'ün paltosundan çıktık diyor ya, Hazreti Mevlana da Attar'ı aşıkların önderi sayıyor. Tasavvuf yolunda kendisini küçük, onu büyük görmesi, eserlerinde büyük ölçüde faydalanması, hatta onu ruh, Senayi de ruhun iki gözü kabul etmesi Feridüddin Attar'ın bir anlamda öneminin altını çizmesi oluyor. Feridüddin Attar'ı ve Hakim Senayi'yi, Senayi dediği de Hakim Senayi, çok utanıyorum ama onun çok güzel bir hadikası var, bahçesi var. Türkçe'ye kimse çevirmiyor. Kaç kere söyledim, muhataplarına söyledim, çevirmenlere söyledim, yayıncılara söyledim. Aa, Senayi tabii tabii biliriz biliriz diyorlar ama çevirmiyorlar. Çevirirlerse çok yararlanacağımız önemli adamlardan bir tanesi. İşte Mantıkut Tayr'ı da ben yeniden bu nüshadan okuyacağım. Yine önemli bir adam Çevirmeni de güzel. Zehra İpşiroğlu, Almancadan önemli çevirmenlerimizden bir tanesi. Dürremant'ın Yargıç ve Celladı. Bu Şubat'ta nedense bilmiyorum, biraz böyle klasiklere, eski klasiklere, ağıra doğru gitmeyi sanıyorum gönlüm arzu etmiş. 40 yıl önce İstanbul'da başlamış bir hesaplaşma. Ameliyatını erteletecek denli hedefe kenetlenmiş bir dedektif. Yargıç ve Celladı, Dürremant'ın bizi suçun toplumsal dokudaki izlerini inatla süren dedektifi Komiser Bärlach'la tanıştırdığı ilk romanı. Çok önemli metinlerinden bir tanesi edebiyatın. Onu da okumayı düşünüyorum. Benim elimde İş Bankası Kültür Yayınları'nın eski bir baskısı var. Sanıyorum yeni baskılarını da devam ediyorlardır. 2006'da basılmış olan nüshası. Güvercin Gerdanlığı. Bu da benim birkaç kere okuduğum bir kitap. Tekrar bu ay Şubat ayında okumak istiyorum. Birazcık da başladım aslında kitaba. Tekrar 90. sayfaya kadar geldim. Storytel'de kitabı okumuşlar da, güzel de okumuşlar. Ama başka bir çevirmenden, başka bir yayın evinden olan nüshayı okumuşlar. Ben insan yayınlarından olanı daha çok seviyorum ve tercih ediyorum. Size de öneririm. Ama ben hem dinleyeceğim hem okuyacağım. Böyle bazen yapıyorum. Çok güzel bir deneyim oluyor dinlerken okumak, okurken dinlemek. Hem daha çok dinlendiriyor hem de kitapla daha fazla mesai harcamamı kolaylaştırıyor. Şimdi yine bir eski kitap var. Yani şimdi bu ay biraz Şubat ayı bende nostaljik bir tesir bırakmış galiba. O yüzden de eski kitapları birazcık daha fazla listeme almışım ama olsun. Bunların görülmesi güzel. Bazılarının yeni baskıları zaten var. Maurice'in Şaheser Romanlar, Aile Çevresi. Evet, önemli bir romanı Maurice'in. Eski yıllarda alınmış. Vasıf Ülkü yayınlamış. Güven Basım Yayın Evi tarafından da basılmış kitap. Bu kitabı ben bir müzayedede almıştım. Evet, bir sahaf müzayedesi. Eskiden çok gidiyordum ama artık tabii bu pandemiler falan imkansız hale gelmiş. Kimin bilmiyoruz ama belki de eğer ölmüştür, Allah rahmet etsin. Çünkü 1971-72 öğretim yılında Eyüp Lisesi futbol takımında oynarken başarılarımdan dolayı armağan edilmiştir diye not düşmüş. Onun kütüphanesi boşalmış demek ki, bir şekilde el değiştirmiş. Kitaplar bazen unutuluyor gidiyor. Bize kadar gelmiş. Eyüp Lisesi'nin hatta müdür beyin imzası da var. Güzel bir kitap tabii. Nostaljik bir tarafı olması da ayrıca güzel. Kitabın hangi yılda basıldığını da size bulabilirsem eğer.
1968 bu kitap basılırken ben bu dünyada değilmişim. Kısaca bunu söyleyebilirim. Son iki kitap. Bir tanesi yaşayan yazarlarımızdan, benim de sevdiğim bir dostum Senayi abinin, Senayi Demirci'nin kitabı. Geçen buluştuk. Bana birkaç kitabını verdi. Sağ olsun cömert. Hatta ben kitaplar konusunda böyle birazcık, yani doğru değil tabii ama pintiyim. Yani kitaplardan kopamıyorum. Senayi Demirci belki bana bir şey öğretmek için cömertçe davranıyor. Son kitaplarından bir tanesi Cennette Bir Gün. Bunun birkaç sene, hatta belki 10 sene önce Cehennemde Bir Gününü vermiş. Cennette Bir Gün şu an yok yanımda, onu da veririm demişti. Epey bir yıl sonra ama başka bir yayın evinden çıkan, Muhit Kitap'tan çıkan Cennette Bir Gününü gördüm. Çok güzel bir dili var, yumuşak bir dili var Senayi Demirci'nin. O yüzden ben çok seviyorum. Özellikle genç kitlelerin de onu çok sevdiğini biliyorum. Sevmesinin sebebi şu. Meseleyi sadece işte dini çerçevenin kalıpları içerisinde görmüyor. Ayetlerin o arkasındaki o yumuşaklığı, naifliği, insana hani cebri, şunu yaparsan cennete, şunu yaparsan cehenneme gidersin şeklinde bir talimat gibi açıklamak yerine Allah'ın şefkatiyle sarmalayarak meseleleri ortaya koyduğu için daha anlaşılır oluyor. Kitabı o yüzden de tavsiye ederim meraklısına. Birlikte okuyabiliriz Şubat ayı içerisinde. Kitap çok ilginç bir yerden başlıyor. Şöyle göstereyim önce. Cennetin den hali, e hali, yalın hali, miş hali. İşte bu çekim şeyi üzerinden gitmiş. Kitap Hazreti Süleyman'la Saba Melikesi Belkıs'ın arasında geçen, Kur'an'da da yer alan kıssayla başlıyor ve çok böyle şiirsel harika ifadeler var. Ve her bölümün başında da mesela burada ilk başta Leonard Cohen'in bir sözü var. Her şeyde, her şeyde bir çatlak var. Işık işte oradan içeri sızar diyor. Eğer böyle rahat ve birazcık da hani manevi dünyamızın içinde dolaşacağım bir metin olsun diyorsanız benim gibi Şubat'ta bakabilirsiniz. Son olarak da benim <laughs> yıllardan beri artık yani bu seri değil de 10. cildine geldim çünkü şöyle göstereyim. Kendisiyle yıllardan beri ilgilendiğim ve kendisini üstad olarak kabul ettiğim, hayatımın her alanında bana söyleyecek bir sözü olduğunu gördüğüm birisinin Hazreti Mevlana'nın, ters tutmuşum hemen göstereyim. Hazreti Mevlana'nın Mesnevi şerhiyle bu ayın son kitabını size, yani o planımın son kitabını anlatmak istiyorum. Tahirül Mevlevi'nin şerhi 10 ciltlik, sahaflarda belki bulunabilecek bir eser ama Mevlana'yı gerçekten anlamak isteyenler için tek eser. Bu 10. cilt ve bir önceki 9. cilt Tahirül Mevlevi ömrü yetmediği, rahmetli olduğu için Allah rahmet etsin, Şefik Can Hoca tarafından çevrilmiş ve bitirilmiş. Şefik Can'a da Allah rahmet etsin, o da rahmetli oldu. Ama şerh dolayısıyla Mesnevi'deki dizeler kolay anlaşılacak dizeler değil, şiir ve derinlemesine anlamları var. Anlamların altında alt anlamlar var. Onların hepsini bize çok güzel şekilde açıklıyorlar. Doğrusu ben kitaba biraz da başladım yani. Şu an 300. sayfaya geldim. Üzüle üzüle okuyorum. Bu bitince Mesnevi bitmiş olacak. Sonra Divan-ı Kebir'e başlamak istiyorum. Gölpınarlı Hoca'nın bir Divan-ı Kebir külliyatı var. Bütünü baştan sona. Oradan İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkan bir nüsha. Ona devam edeceğim diye düşünüyorum. Ama sonra bir daha tekrar Mesnevi'ye baştan şerhiyle başlayıp okumak istiyorum. Çünkü her seferinde benim kişisel gelişimime çok katkı sağlıyor ve kalbimle bedenim arasındaki ilişkimin pozitif yönde çok yükselmesine bayağı bir katkı sağladığını açıkça söyleyebilirim. Okumak isteyenler için Mesnevi her zaman tabii güzel bir kitap, tavsiye ederim. Ama böyle bir şerhten okumak, onu anlamak için çok önemli. Epeyce zaman geçmiş, neredeyse 20 dakikanın üzerinde, fakat biliyorum birbirimize yeni kitapları ya da okuyacağımız kitapları tanıtmak, hatırlatmak her okurun vazifesi. Ben bu vazifeyi bu şekilde yerine getiriyorum. Ümit ederim ki hoşunuza gider. Sizler de yorumda benim eksiklerimi lütfen tamamlayın ve okuduğunuz kitapları haber verin. Şimdiden işte listemiz bu. Herkese iyi okumalar.